Solo Leveling Arise serisinde karakter incelememizde Miyeon isimli karakteri inceleyeceğiz. Bu yeni geldi. G-IDLE şey işbirliği karakterleri. Oradaki şarkıcı işte gelen. Neymiş? yirmi sekiz yaşında female E A ranklı avcıymış şeyde, ülkeyi de Never, Neverland yazmış. <laughs> Affiliate Country Neverland. Yalan. <laughs> Şimdi gelelim, önerilen silah bu. Tamam mı? Silahın özelliğine bakalım. Kullanıcının defansını yüzde iki arttırır diyor. The user's core attack inflict the enemies. yirmi metre yakınındaki düşmanlara vurduğunda diyor defansı yüzde iki artıyormuş. Ve that increase enemy damage taken. Yani düşmana alınan hasarı yüzde beş azaltıyor diyor beş saniyeliğine. kırk level yaptık ya bunu. Bu muhtemelen yüzde yirmiye kadar falan çıkar. Daha şey yapamıyoruz şu anda, burada göremiyorum. Şey yapmam, yükseltmem lazım. Dur, şuna bassam göstertir mi? Maksimum halini göstertmedi. Kendim aldığım için maksimum halini göremedik burada. Yani sahip olduğum için. Sahip olmadığım zaman maksimum halini görebiliyorduk. Neyse. Önce hangi artefaktları öneriyorlar bu karakter, ona bakalım. Infamy'yi direkt bu karakterle geldiğinde vermişlerdi. O yüzden taktım direkt Infamy setine. Önerilen istatistiklere zaten bak yazıyor burada. Neymiş? Defense, Critical Hit Rate ve Critical Hit Damage. Bunları getirirseniz artefaktı daha iyi olur. Burada nerede? Advanced Settings'te ya bir yerden bakıyor önerilen istatistik şeyine bu karakterin. Recommended setine aynen bak zaten Chaotic Infamy'yi önermişler. Bir tane var. Burada Burning Curse ile Toughness da var. Ekstradan buna bastığımda çıktı. Toughness seti Critical Hit Damage ve şey veriyordu burada. Kapatamıyorum da ya şunu. Heh. İki parçalı halinde yüzde sekiz critical hit rate veriyor. Dört parçalı halinde de yüzde otuz iki critical hit damage veriyor. Çünkü önerilen istatistikler defense, hit rate ve hit damage önermişler. Recommended set'in Burning Curse seti de fena olmayabilir aslında. Burada da diyor ki alınan hasar yüzde yirmi, verilen hasar yüzde on. Her saniye sıfır nokta bir olmakla beraber hasar artışı sağlıyor. Yani yüz kere de stackleniyor. Pardon, kalıcı olarak. Oyun boyunca yani kalıcı olarak dediği. dört parçada ise alınan hasar yüzde yirmi, verilen hasar yüzde yirmi. Her saniye stacklenen bir şey var, hasar var. yüz kere de stackleniyor. Ekstradan da canı yüzde yirmi beş veya altına düştüğünde yüzde yirmi beş kereliğine can yeniliyor. Yani zindanda bir kere geçerli diyor.
sekiz parça halinde bu Burning Curse setinin alınan hasar yüzde yirmi, verilen hasar yüzde otuz, her saniye sıfır nokta iki hasar artışı sağlıyorum diyor. Ekstradan. sekiz parçada. Gelelim şimdi Chaotic Infamy setine. Bunu önermişler. Bu karakter için. Yani direkt bunu da verdilerdi. Takabilirsiniz. Ne diyor? Using the skill grant the infamy effect. Yani skill kullandığında infamy efektini şey yapar diyor. Verir diyor. Support skill'leri dahil değildir buna diyor. Basic skill kullandığında hasar yüzde bir buçuk artıyormuş. yirmi kere birikiyor, yani stackleniyor. Bu hasar. yüzde bir buçuk yirmi kere stacklendiği zaman yani. Increase the users damage taken by yüzde bir. Yani alınan hasarı yüzde bir azaltıyor. yirmi kere de biriktiğine göre oluyor mu sana yüzde yirmi hasar azaltımı? dört parçada ise basic skill hasarı yüzde iki buçuk artıyor. Yani yirmi kere de birikiyor bu. yüzde iki buçuktan yirmi kere hesap edersiniz. Increase the users damage taken by, yani yine alınan hasar yüzde bir azalıyor. yirmi kere birikiyor. Yani yüz yirmi hasar azaltımı sağlıyor bu set. Ekstradan da diyor ki when the users use their basic skill, yani basit skill kullandığında diyor yüzde beş mana yeniler diyor kullanıcı. otuz saniye bekleme süresi varmış bu Infamy'nin. sekiz parçada ise Team Fight modunda, yani beraber bir yere giriyorsun ya üç kişi. O sanırım Team Fight modu dediği. Hasar artışı yüzde kırk artıyor. Enhanced Infamy efekti oluyor diyor. O da on kere birikiyormuş. Becomes Chaotic Infamy yapar diyor bu da. Kullanıcının basic skill'i ve ultimate hasarı yüzde yüz artar diyor burada. Kalıcı olaraktan. Alınan hasar vardı ya şurada yüzde yirmi azaltıyorduk. Onu kaldırıyorum diyor. Yani o artık hasar alabilirsiniz demek oluyor bu. Ardından zaten basit mana yenileme oranı yüzde beş artıyor otuz saniyede bir basit skill kullandığında bu set parçasında. Gelelim şimdi bu set parçasının yüzükler kısmına. Change Artifact dediğim zaman hı. Önerilen setler Burning Curse, Outstanding Ability ve Chaotic Infamy setini önermişler. Burada zaten bakabiliyoruz. Curse setini anlatmıştım. Yani daha deminki Curse setinin diğer parçaları, yüzük olan parçaları. Lan dur. Kapattık yanlışlıkla. Outstanding Ability. Bunu niye önermişler? Çünkü kullanıcının manası yüzde yetmiş ya da altına düşerse hasar artımı yüzde otuz olur diyor. Bu yüzden önermişler. Yani manayı sık kullanırsa hasar artım oranı fazla olsun diye. Burada da yüzde altmış ya da altına düşerse Ne diyor? Yani yüzde altmış hasar artışı sağlarım diyor. Triggers when the users at yüzde kırk or more maximum M P. Ha, yüzde yetmiş ya da üzerindeyse. Tamam. Burada da yüzde kırk ya da üzerindeyse manası yüzde altmış hasar artımı sağlıyormuş bu sette. Bu yüzden bunu önermişler. Zaten Chaotic Infamy seti de diğer setin parçası. Bunu önermişler. Öyle lan unequip dedim. <laughs> Tak geri. Hmm. Ya nereye yükselteceğim? Ha. Ben doğru ya, şuna tıklayacaktık. Ha. Diğer setin parçaları işte bu da. Bu setlerde önemli olan istatistikler defans, critical hit rate ve critical hit damage bu karakter için. Önemli olan istatistikler. Şimdi gelelim karaktere hangi skill'ler defanstan aldığı için bu gücünü. Yani defansı ne kadar yüksekse o kadar yüksek hasar vurur bu karakter. Burada zaten yazıyor bak, defansın yüzde yüz yirmi sekizini hasar vurur diyor bir levelde. Maksimumda kaç vuruyormuş? yüzde yüz doksan ikisini hasar vuruyormuş. Aynı şekilde defansın yüzde sekiz yüz yirmisini hasar vuruyor. Bu ne yapıyor? Damage yüzde bin yüz doksan ikisini vuruyormuş hasar olarak. on iki saniye bekleme süresi var. Knocks down the target, yani düşmana yere yatırır diyor. Sabitler muhtemelen. The user's place Green Mana Power Crystal diye bir şey oluşturuyormuş. Mekanda, yani yerde, alanda. O da ne yapıyormuş? Damage deals damage equal yüzde iki yüz elli of Descending Glissando. Bu skill'in hasarının yüzde iki yüz ellisini vurur diyor. Mekanda vuruyor muhtemelen. Bu skill'in hasarın yüzde iki yüz ellisinde. Buradan skill'leri görebiliyoruz. Bir mekan oluşturacak yerde.
소용없을걸?
Burada hasar vuruyor otomatik sanırsam. Böyle bir skill. Buna gelelim şimdi.
안 끝났어.
yüzde bin beş yüzün hasar olarak vuruyormuş. Şeyleri göstermeyeyim. Kafamı karıştırıyor. üç yüz mana kullanıyor işte. Yerde Yellow Mana Power Crystal on the ground yapar diyor. When the users double time launch kullandığında diyor, critical slash'ı aktif eder on saniyeliğine diyor. Bu da özellik neymiş? Demek same as double time launch activates the Breath Vulcanization Revelation. Yani bunun hasarı ne? Şey yapıyormuş.
Bitiminde kullanır diyor. Ardından mana power kristali patlar diyor. Orada yerde mana kristal şey oluşturuyor ya. O patlıyormuş. Ne yapıyor o da? yüzde iki yüz elli hasar vuruyor zaten. Breath efekti de ulti dolum oranı yüzde on arttırıyor. Kullanıcıya kalkan veriyor. Max H P'sinin yüzde beşini kalkan veriyor beş saniyeliğine. Vulcanization kullanıcı ultimate hasarını yüzde on arttırıyor. Kalkan veriyor maksimum canının yüzde beşine tekabül eden. Reverberation'da core atağını yüzde core yüzde on arttırıyor diyor ve yüzde beş kalkan veriyor maksimum canın yüzde beşine. Baya fena değil ha bu arada. Bunu iki level yapmışım. Defansının yüzde iki bin yüz kırk dokuzunu hasar olarak vuruyor. yirmi beş saniye bekleme süresi var. Support skill. Bak şunlar zaten yazıyor burada ne skill olduğu. Bak core attack diyor, şey diyor.
나보다 예쁜 사람? 음, 아직 못 봤어.
Miyeon from Landing Down Style. Defansını bin üç yüz, bin otuz altının hasar vuruyor diyor. Zaten şu skill'leri kullandığında da diyor stun bind effect falan uygulayabilir diyor. Use condition. Daha doğrusu bunları kullandığında uyguluyor. Bakalım bir inceleyelim nasıl oluyormuş.
꼼짝 마.
Shift'e falan basıyorsun ya ekstreme. O, o sırada kullanıyor muhtemelen bunları. Gelelim Ultimate'e. üç bin hasar vuruyor. Maksimum yapınca yüzde dört bin hasar vuruyor defansının. kırk beş saniye bekleme süresi var. Yani yüzde yüzünü harcar diyor. Disable the currently activate critical slash'ı disable eder diyor. Cooldown reset of the cooldown. Şunları da sıfırlar diyor. Şu, şu skill'leri. Descending Glissando ve Double Time Launch'la. Yani şu ikisini sıfırlıyormuş. Gelelim şimdi pasif skill'lerine karakterin. Neymiş? Ben bunu iki yıldız yaptım da şu an. Yani daha doğrusu bir yıldız. Using Headliner activates the highlight effect. Yani bunu kullandığında highlight efektini uyguluyormuş Headliner. Hangi skill lan o? Ultimate skill'ini kullandığında. Using their core attack causes the user's place a Black Mana Power Kristali uygular diyor. Core attack kullandığında. Bu da light damage hasarını yüzde on beş arttırıyor. yüzde beş maksimum canını kalkan olarak veriyor karaktere. Ve kullanıcının defansını yüzde otuz arttırıyor on beş saniyeliğine bu highlight efekti. Black Mana Power Crystal'de yüzde iki yüz elli hasar vurur diyor. Equal to core attack damage'inin.
And the user enters the stage, sahneye girdiğinde diyor ulti dolumu direkt yüz ellide şey yapar diyor. Charge'lanır diyor. Headliner kullandığında diyor core attack and restores altı yüz M P. Bunları tazeler diyor. altı yüzde M P verir diyor sana bir yıldızda. Ultimate kullandığında. İki yıldızda da light damage'i yüzde on beş arttırıyor. üç yıldızda using Descendo Glissando, Double Time Lunge, Critical Slash. Bunlar diyor ki yüzde beş şey verir diyor. Kullanıcı maksimum canına tekabül edecek şekilde kalkan verir on beş saniyeliğine ve on kere birikir diyor. Yani bayağı ölümsüz gibi bir şey yapıyor herhalde karakteri. Şu skill'leri kullandığında. When the shield effect activate'de kullanıcının defansı da yüzde altı artar diyor. otuz saniyeliğine. Ve on kere de bu birikiyor. Defansı da. Yani üç yıldızda bayağı bildiğin ölümsüz yapıyorsun ya karakteri. Öyle diyeyim ben sana. For every light ally. Yani takımdaki bütün ışık elementli karakterler varsa kullan şey defansı ve ne diyor? Team members increase. Defense light team members. Aynen, defansı yüzde üç artıyor diyor hepsinin. Her biri için yüzde üç artıyorsa yüzde dokuza kadar defans arttırımı sağlar. beş yıldızda ise diyor ki using headliner the critical hit rate increase yüzde on. Yani headliner ultimate kullandığında diyor critical hit rate yüzde on artıyor diyor. Hit damage'i de yüzde yirmi artıyor. on beş saniye sürüyormuş. Descending Glissando, Double Time Lunge or Critical Slash skill'lerini kullandığında diyor Charge Minimum Power Gauge, yani ulti dolum oranları yüzde üç hızlanır diyor. Tamam mı? Power Gauge dedi. Reduce the cooldown headliner by yüzde dört buçuk, yani yüzde dört buçuk saniyede ulti dolumu şey yapıyor. Yani kırk beş saniye sürüyor ya, dört buçuk dört buçuk saniye azaltıyor. Yani bildiğim bayağı ultimate kullanıyor karakter. beş yıldızda. Bayağı fena olmayabilir bu karakter. Yani çok seri ultimate atar. Hasarı da yüksek. Defansını yüksek yaparsanız karakteri de yok edici olabilir. Öyle diyeyim ben sana. Burada zaten core, yani önerilenleri kullanırsanız daha iyi olur diyeceğim de şurada defans, crit hit rate, crit hit damage. Yani genel defans şeyleri bulabilirsiniz, onu takın. Ultimate hasarı da takabilirsiniz bu karakter. Çünkü çok seri ultimate atıyor ya. O yüzden fena olmayabilir bu karakter için. Tamam, G idle karakterlerimizden Miyeon incelemesini burada bitirelim. Yarınki videomuzda şey olur muhtemelen. Shuahua'nın incelemesini yaparız bunun. Bu da G Idle'dan. Tamam. Diğer videoda görüşmek üzere.